İş yerlerini kullanım şeklinde birbirlerinden bağımsız bölümleri, dükkanları büyüterek tek dükkanmış gibi, tek bağımsız bölünmüş gibi kullanılıyor. Bu fiili bir durum. Ancak yönetmelik ve yasa diyor ki eğer birbirinden bağımsız bölümleri aralarındaki duvarları yıkarak bunları tek dükkan haline dönüştürürseniz o zaman orada esaslı tadilat olduğundan burada ya ruhsatını, yani tadilat ruhsatı yaparak değiştirmeniz gerekir. Proje tadilatı yapmak yerine kendi fiilen aralarında kapı açarak, duvarlarını yıkarak tek kullanıma dönüştürüyorlar. Bunu da şikayet olmadığı için belediyeler Türkiye'nin her yerinde gidip de kimse kontrol etmiyor. Ancak Karesi'de bir şikayet furyası başladı. İnsanlar birbirlerini onun dükkanı da yaptılar, bunun dükkanında evinde yaptılar diye bir şikayete CİMER'e yazmaya başladılar. Doğal olarak da Karesi'nin belediyesi, Karesi belediye yetkilileri, belediye başkanı da bu iş yerlerini, bu tip iş yerlerini kontrol etti. Kontrol etince bu iş yerindeki iş yeri çalışma ruhsatlarının iptal edilmesi gerekiyor. Çünkü binanın bu şekilde kullanılması bu yasal mevzuat açısından, ki bununla ilgili bir sürü mahkeme kararı var, mümkün değil. Bu furyanın sonunda Balıkesir Karesi'de iş yerlerinde büyük bir yangın var. İnsanlar, müteahhitler mağdur. Buradaki iş yeri sahipleri mağdur. İş yerindeki ticaret yapan esnafı, tüccarı mağdur. Belediye mağdur. Belediyenin görevleri de her gün iş yerlerine giderek şikayetler üzerine tutanaklar tutmak, cezalar kesmek, eski hale getirmek için büyük bir iş yükü ve sorumluluk başladı. Onlar da bu sorumluluklarını yerine getirmezse cezai sorumluluğu var. Burada şimdi büyük bir yangın var. Bu yangının bir an önce çözümlenmesi gerekir. Bunun çözüm yeri belediye meclisinde bir plan notuyla mümkün değil. Çünkü plan notlarının yönetmeliklere, yasaya aykırı olması mümkün değil. Bunun çözüm yeri aslında bakanlığın genelgeye bir hüküm eklemesi, bir genelgede bir değişiklik yapması. Çevre Bakanlığı'nın burada yönetmeliğin ilgili maddesine şöyle bir şey yazabilirler. Deprem risk analiz raporu olumluysa alınır ve olumlu bir rapor varsa iki dükkan arasındaki bağımsız bölümler arasındaki perde duvar dedikleri duvarlar yıkılabilir, tek hale dönüştürülebilir. Dönüştürüldüğünde de bu yere bağımsız bölüm değişikliğine gerek yok, proje tadilatına gerek yok. Buraya iş yeri çalışma ruhsatı verilebilir diye bir cümlelik, yani Deprem risk analiz raporuyla iş yeri çalışma ruhsatı alınabilir diye bir cümle ekleseler sorun ortadan kalkacak. Karesi'de bugün yaşanan sorun kısa bir süre sonra bu bir bulaşıcı hastalık gibidir bakın. Kanser gibidir. Bütün Türkiye'ye yayılır. Yayılmadan bir an önce Çevre Bakanlığı'nda bir değişiklik yapması gerekir. Ben Balıkesir'deki siyasetçilere, Balıkesir'deki ticaret odasına ve yerel yöneticilere sorumlu davranmaya, bir an önce bu konuyu siyasi polemik konusu yapmak yerine, yani bunu yangına benzin dökmek yerine, buradan siyasi, ticari, kendine göre herkes bir rant oluşturmak yerine hep birlikte Ticaret Odası Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, Balıkesir'in 9 milletvekili hep birlikte Çevre Bakanlığı'na giderek bununla ilgili olarak yönetmeliğe bir cümle eklemesini tavsiye ediyorum. Eğer bunu yapmazlarsa Balıkesir'de şu anda Karesi'de başlayan insanların birbirleriyle kavga, birbirleriyle husumete dönüşüyor. Bu çok kötü bir noktaya gidiyor. Bunu da çözebilecek olan burada yerelde değil, bu Çevre Bakanlığı'nda bir basit bir yönetmelik değişikliği. Bunu bekliyorum. Bir an önce de yapmaları lazım.